Size yeniden merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte gördüğü, görmüş olduğunuz üzere Kahramanmaraş Yedikuyulara doğru çıkmaktayız. Etraf böyle <laughs> bembeyaz. Ben de atkımı bereme kuşandım. Evler falan var.
Çok hızlı hazırlanmış.
Oha.
Otobüsten inerken.
Oha.
Sen de
Arkadaşlar bu arada kar gözümü kızartmasın diye de güneş gözlüğü var.
Üç kişi var. Alo. Hocam sağ olun.
Üf.
Telefonum çekmeyebilir. Bir yirmi dakika boyunca haberiniz olsun.
Adam
Alo.
şoför aracı bağıttırıyor hızlı çıkmak için. Karlı bir de ön iki metreden fazla, bir metreden fazla göremiyoruz.
yirmi dakika kadar.
Hatta bir metreyi bile göremiyoruz. Arkadaşlar bu arada ledler disk olarak yanıyor.
Tamam abla. altı, on iki, yirmi dört.
Otobüste şöyle ekranlarımız var, çalışmıyor.
Sen bana iki yüz elliyi ver abla. Al abla sen şunu.
Şöyle hareket eden. Dışarısı şöyle.
Sıkıntı yok, ben seni biliyorum.
Kütler mütler bir şeyler falan var.
Şimdi sen, sen de gelirsin benimle.
Çallar mallar hep karla kaplanmış.
Ama ben seni bulmam lazım. Alo. Merhaba hocam. yirmi dakika telefonum çekmeyebilir. Yoldayım şu anda. Bilginiz olsun hat kesilirse. Hı hı. Abi bir kontrol edeceğim hocam. Yoldayım şu anda. Bilginiz olsun. Bir yarım saate tüm mesajlara cevap veririm.
Arkadaşlar bu arada dört tane sadece öğretmen var.
Tamamdır. Ben cevap vereceğim hocam. Şu an yoldayım.
Abi ayı falan çıkarsın.
Dağlık bir alana çıkıyorum. yirmi dakika kadar telefon.
Oha. Çöpü devirmişler aşağıda.
Kaç kişi var burada?
Arkadaşlar ben de bu arada tabletten bakmıyorum ekrana. Dışarıya şöyle tabletten dışında, tablet dışında bakıyorum. Aşağılar bayağı derin. Bayağı bir derinlik var arkadaşlar.
Sen abla bana dört kişi parası verin diye sucuk ekmek diye yazar mısın? Köfte ekmek. Abla alt ayak takımları iki yüz T L'ye kiraladım. Geçen sene yüz ondu. Abla sucuk ekmek ve köfte ekmek. Hangisini tercih ederseniz. Tamam. E, sizden bir kişi benden gelip biletleri alacak.
Abo, wow, wow.
Bana mesaj atar mısın abla?
Abi bura ne?
Sen de al.
Atabilirsin.
Ha, bisiklet kulübü galiba.
Mesaj atın.
Matlama kulesi varmış.
O dağılmayın, hemen getirin fişleri dağıtayım ben size.
Türk bayrağı.
Kaç kişi?
Heyecan kafe, heyecan bahçesi falan filan fistan bir şeyler yazıyor orada.
Yo yo orada. Evet evet evet. Kimlerden para aldığımı en azından bileyim. Kaç bilet? Kişi sayısı da yaz. İki kişi seksen verirsem.
Abi. Bu arada arkadaşlar ikramları bayağı güzel. Yol üzerinde iki yerde durduk. İkincide tuvaletim geldi. İkincide yaptım tuvaletimi. <laughs> Kahve içtik ikinciden sonra. Aa, aşağıdan yol gidiyor. Şu anda tablette o böcek mü? Dur bir dakika. Şu. Yok böcek. Galiba donmuş böcek. Aba abi. Sistem bir şey görünmüyor. Görünmüyor. Bu ne lan? Sistem hiç mi bir şey görünmez arkadaş? Bu ne lan? Arkadaşlar bu arada görüntü kalitesi çok kötü olabilir. iki x yakınlaştırma arkadaşlar, bakın. Bir şey görünmüyor. Gö. Arkadaşlar görünüyorsa görünüyorsa bütün Hatay beni. Bu arada birazcık hava ee, içeride ışıklar yanıyor ama biraz karanlık gözüküyor içerisi. Bir tane Travego çıktı. Oha, dimdik. Arkadaşlar bu videonun beş beş dakika yirmi birinci beşinci dakika yirmi birinci saniyesini Enes'e gönderin. Yok, beşinci dakikasının beş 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 beşinci dakikanın onuncu saniyesini Enes D H'ya gönderin.